Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde eskiyen lastiğimizi ayak koyma pufu veya orta sehpa olarak kullanabileceğimiz bir eşyaya dönüştüreceğiz. Gereken malzemelerden bahsedeyim. Eskiyen araba lastiği, 43 santim yarıçapı olan yuvarlak bir MDF veya türevleri. Yüksekliğini 1 santim olarak kestirdim. Sizler de ortalama 1 santim kadar kestirirseniz daha sağlıklı olur. Delme işlemleri için matkap kullanacağım. 3,5 santimlik 6 veya 8 adet vidalara ihtiyacımız olacak. Üzerini kaplamak için de gri renkte halat ip aldım. Sizler daha farklı ipler de alabilirsiniz. Ve yapıştırmak için de sıcak silikondan yardım alacağım. Sizler farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Ölçülerimi belirlemek için de cetvel ve kaleme ihtiyacım var. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Tahtanın konumunu belirliyoruz. Bakın tam şu kısmı kapsıyor. Yani tahtanızı şuradan 1-1,5 santim kadar içeride kesmeniz gerekiyor. Şu üst kısma gelmesin. Tam içeriye otursun. Şöyle. Bu arada ben lastiğimi iyice yıkadım, temizledim. Bayağı bir kir çıktı içinden. Belki biraz daha fazla yıkanabilirdi. Ancak elimden bu kadar geldi. Sizler de olabildiğince temizlemeye çalışın. Şöyle sivri uçlu bir matkap ucu seçiyoruz. Bakın göstereyim. Bu işimizi kolaylaştıracaktır. Ve seçtiğimiz noktalardan içeriye doğru 1 santim kadar geliyoruz. Ardından burayı deliyoruz. Bakın tam noktamıza geldik. Matkabımızı dik tutuyoruz. Burada küçük bir delme işlemi yapıyoruz. Yani burada yapmak istediğim şey vidamıza göre bir ayarlama yapacağım. Onu gösteriyorum şimdi. Küçük bir delme yapıyorum. Vidamı şöyle arka tarafından oturtturuyorum. Yani vidamın şu üst kısmının içeride kalmasını istiyorum. O yüzden böyle bir delik açıyorum öncelikle. Bakıyorum üst kısmı tam oturuyorsa bu şekilde burayı bitiriyorum. Diğerine geçiyorum. Şu gördüğünüz sivri ucu var ya, buraya vidamızın kolayca girmesini sağlayacak. Bakın şurada nokta şeklinde bir vida izi var. Yakından göstereyim istiyorum onu size. Bakın burası deldiğimiz yer. Vidamızı şöyle arkadan şu şekilde oturtturduğumuzda şuranın iç kısımda kalmasını istediğim için bu işlemi yapıyorum. Ve vidamın ucunu tam şu sivri uç yere getirdiğimde kolay bir delme işlemi yapacağım. Diğer yerleri de aynı şekilde deliyorum. Noktaya geliyorum ve delme işlemimi yapıyorum. Tam oturuyor. Devam ediyorum. MDF tahtanızı herhangi bir marangozda kestirebilirsiniz. 43 santim benim lastiğim için ideal bir ölçü. Lastiğin yarıçapını ölçerek bunu elde ettim. Vidanın da içine gireceğini düşünerek bu ölçüyü elde ettim. Üzerindeki tahta tozlarını temizleyelim iyice. Montaj yapacağımız için vidamıza uygun yıldız bir uç ile matkap ucumuzu değiştiriyoruz. Tahtamızın konumunu belirledik. Şimdi vidalarımızı artık lastiğimize monte ediyoruz.
Yeri belirli olsun diye tekrar geri alarak çıkardım. Şimdi tekrar ittiriyorum. Bir kere de montajını yapıyorum. Sonra yeri belli olsun diye tekrar geri çekiyorum. Ardından tekrar vidayı montajlayarak bitiriyorum. Evet, sağlam bir şekilde vidalarımızı yaptık. Şimdi üzerindeki tozları tekrar temizliyoruz ve halat ipimizi kaplamaya başlıyoruz. Silikon tabancamı sıkıyorum. Ardından halat ipimi orta kısmından dolamaya başlıyorum.
Birkaç kez elimizle üzerinden geçiyoruz ki sağlam yapışsın. Bakın vidaların olduğu kısma geldik. Gördüğünüz gibi ipimizde herhangi bir pultluk oluşmuyor. Çünkü ne yapmıştık? Vidalarımızı gömmüştük. Şimdi tahta kısmını kapladım. Şöyle tahta kısmından lastiğe geçiş kısmında bir küçük tümsek var. Duruma göre bir veya iki kat iple kaplayacağım. Ardından şu düzene devam edeceğim. Bu ipimi kesmiyorum. Buradan devam edeceğim. Şöyle bir ipi alt kısımdan kaplıyorum öncelikle. Bakın buraya geçiriyorum. Şurada bir kısım daha açık kaldı. Bunun üstüne devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi tahtamız artık kapanıyor. Evet, şimdi diğer ipimize devam ediyoruz. Evet, şimdi buradan lastik kısmımıza geçiş yapıyoruz.
Evet, kenarını ipim yettiğince kapladım. 100 metre ipim vardı. Alt kısmında ipim yetmediği için kaplayamadığım bir kısım var. Bunun için yeni bir ip siparişi vermeyeceğim. Çok görünmediği için gri akrilik boya ile alt kısmını boyayacağım. Evet, bu renk iyi gibi. Lastiği ters çevirelim ve ipimize zarar vermeden şu şekilde boyamaya başlıyoruz. Bir veya iki kat boyamamız yeterli olacaktır. Şöyle siyahın kötü görüntüsünü alsak yeterli. Görünen yerleri boyuyorum. Alt kısmı zaten görünmüyor. Alt kısmını o yüzden boyamayacağım. Evet arkadaşlar, hem ayak standı olarak kullanılabilecek hem de sehpa olarak kullanılabilecek lastik tasarımımız artık tamamlandı. Lastiğimizin son durumundan ben çok memnunum. Hayal ettiğimden daha güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dilerseniz sehpa olarak kullanın, dilerseniz puf olarak kullanın veya bizim kullanacağımız gibi ayak standı olarak da kullanabilirsiniz. Kitap okuma köşelerinize koyabilirsiniz. Çocuklarınızın odasına yapabilirsiniz, balkonlarınıza yapabilirsiniz. İhtiyacınıza göre seçtiğiniz çeşitli renklerde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada iki farklı ip geçişi var. İkisi de gri. Yaklaşık 100 metre ile lastiğimi kapladım. Alt kısımda iple kaplamadığım çok az bir kısım kaldı. Onun için ekstra ayrıca bir ip almak istemedim. O kısmı da gri renk akrilik boya ile boyadım. Alt kısmını kaplamasam da harika bir hava kattı. Sizler dilerseniz iple kaplamak yerine sadece boyayabilirsiniz de. Üzerine bir cam kestirebilirsiniz. Altına ayaklar takabilirsiniz. Benim elimde bir tane daha lastiğim var. Ona ayak takarak bir sehpa yapmayı düşünüyorum. Yine aynı tasarımda mı yaparım henüz bilmiyorum. Eğer farklı bir tasarım yaparsam onun da videosunu çekerek paylaşırım. Lastik ile daha başka neler yapabiliriz? Fikirlerinizi sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, ekranda gördüğünüz gibi ayak standımı yerine yerleştirdim. Bizim için harika bir dinlenme alanı oldu. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla video paylaşabilmem adına eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.